Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Osmanlıca. Tabii Osmanlıca başlarken öncelikli olarak e, Arapça harflerden bahsetmek gerekiyor. Çünkü Arapça harfleri bilmeden Osmanlıca öğrenmek mümkün değil. Tabii Arapçada olmayıp Osmanlı Türkçesinde olan bazı e, harflerimiz var. O harfleri de birazdan e, sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şurada e, Elif. Tabii bu harflerin e, başta gördüğünüz gibi başta yazılamıyor. Yani ayrı yazıldığı için e, kendisinden sonra bir harfle birleşmiyor. Ortada da aynı şekilde ama sonda e, birleşebiliyor. Yani burada e, ba gibi. Buraya B'yi eklediğiniz zaman ba yani ile gibi. Tabii e, elif dışında uzun, üzerinde uzun bir çizgi olduğu zaman da A okuttuğunu bilmemiz gerekiyor. E, hemze olduğu zaman da e, E e, okuttuğunu, A okuttuğunu, U okuttuğunu ve Ü okuttuğunu e, biliyoruz. B harfimiz var. E, tabii Arapçada olmayıp Osmanlıca'da olan P harfi var. Üç nokta. E, bunu e, şu şekilde gösterebiliriz. Mesela şu şekilde üç nokta. Bu bizim P harfini gösteriyor. T harfimiz var. S üç nokta, üzerinde üç nokta var. Cim, Cim'in e, başta, ortada ve sonda e, yazılı şekilleri e, bu şekildedir. Ç harfi var. Yine aynı şekilde Arapçada olmayıp Osmanlıca'da olan bir harfimiz. Ç'nin başta, ortada ve sonda yazılı şekilleri böyledir. H var, B var, Dal, Zel, R, Z. Arkadaşlar şunu sileyim ben. R, göründüğünüz, gördüğünüz üzere R, Z, bir de J harfimiz var arkadaşlar. J de mesela Jiyan gibi, jandarma gibi, Jale yani isim olarak bunu Osmanlıca'da görmemiz mümkündür. Sin, üç tırnak var. Şin üzerinde üç tane nokta var. Sat, dat, sat, dat'ın aynı yazılışları aynı ama dat'ın üzerinde nokta var. Bazen z da e, okunduğunu bilmemiz gerekiyor. Zarar gibi.
Arkadaşlar. I, D, Z, Ayn, Gayn kalın bir harftir. E, F, Kaf yine aynı şekilde kalındır. Kef, e, kefin e, yani K olarak yazıldığını, G olarak, yani daha doğrusu kef olarak yazılıyor da e, K olarak okunduğunu, G olarak okunduğunu, okunduğunu, Y olarak veya Nun olarak okunduğunu bilmemiz gerekmektedir. Lam, elif, mim, nun, vav, h. Burada H'yi e, bir daire gibi e, çizmiş arkadaşlar. Yani küçücük, tabi burada çok görünmüyor. Ben bu şekilde e, göstereyim. Şu şekilde aslında çizdiği bu H. Ama H'nin şu şekilde olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Şurada bu aslında aynı zamanda H harfini e, göstermektedir. Kelimenin sonuna geldiği zaman kelimeyi e, A ve E olarak okuttuğunu bilmemiz e, gerekir. Y harfi yine aynı şekilde Y yaz, yazılışı şu şekilde ama okunuşu I, I olarak e, görebiliyoruz. Tabii transkripsiyonda e, yine burada hangilerinin e, işte sesli, sessiz okuttuğunu bir araya geldiklerinde e, bunu e, rahat bir şekilde kelimede e, ileride görebileceğiz arkadaşlar. Bir de e, tabii bu harfler aynı zamanda sesli harflerimiz. Mesela A, E, I, I, O, Ü, e, U ve Ü. Tabii bunlar e, hangi e, karşı, yani Arapçadaki karşılıkları e, nasıl e, gösterebiliriz? Bunları mesela burada şu şekilde gösterilmiş. Yani elif üzerinde uzun bir çizgi olduğu zaman A okutuyor. Hemze olduğu zaman veya sadece elif olduğu zaman E okutuyor. Veya bir kelimenin sonuna geldiği zaman işte güzel H dediğimiz orada şurada S mesela e, H gibi ama bu S yani E olarak e, okuttuğunu biz e, biliyoruz. Y mesela I, mesela I okuttuğunu yine aynı şekilde hem tek başına olduğu zaman hem elifle, tabii kelimeye göre bu değişiklik arz etmektedir. Buradaki genel hatlarıyla e, şu şekilde ifade edebiliriz. Tabii bu e, kelime, özür diliyorum, harflerin e, üstünde e, üstün olarak, esre olarak ve ötre olarak da e, bazı işaretlerin e, olduğunu bizim bilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda bir de e, harfi ikileten e, şedde diyebileceğimiz ters e'nin de e, şedde olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani şurada iki üstün, iki esire ve iki ötre. Yani bunu çift okuttuğunu e, söyleyebiliriz. Şurada hemen ben bunları sileyim. Biraz e, karışık görünüyor. Şurada aslında kelimenin kelime işte e, esresi, ütresi şey ve üstünü, e, E, I, şey I, U, B, B, Bu, e, P, P, Pu. Tabi burada e, Arapça hmm, daki harfler e, gösterilmiş. Yani Farsça'da olan işte e, P'nin e, burada olmadığını görüyoruz. E, T, T, T gibi, S, S, S gibi, C, C, C gibi veya Ç, Ç, Ç gibi bunların burada yazılmadığını e, söyleyebiliriz. Yani burada genel anlamda Arapçadaki harfler bu şekilde. Tabi buradaki bazı harflerin e, olmadığını e, söyleyebiliriz. Yani hani gerçi genel itibariyle hemen hemen hepsi var ama biraz daha karışık yazıldığını e, söylemek mümkündür. Yani işte e, hangi harfte bu? E, H harfi işte. E, dal, zel, R, Z, sin, şin, e, sat harfimiz. Dat üzerinde nokta var. D, Z birbirinden ayıran, ikisini birbirinden ayıran nedir? Üzerinde nokta olması. Aynı gaynla aynı şekilde üzerinde gaynın noktası var. F bir nokta var. Kaf iki noktası var. Kef e, ince bir harfimizdir. E, tabi burada kef ile yazılan kelimelerin bazılarının e, ne olarak, bazılarının e, G olarak, bazılarının Y olarak, bazıları K olarak e, oku, e, okuttuğunu e, söyleyebiliriz. Bu da yani kelimeye göre değişiklik arz etmektedir. Lam, mim, nun, vav, h. Bazen bu h şu şekilde de yazılıyor arkadaşlar. Yani biz e, H'nin bu şekilde de yazıldığını, değil mi? E, şu şekilde H'nin şu şekilde de, yani kendinden önce bir harf olduğu zaman şu şekilde H'nin yazıldığını e, biliyoruz. E, mim var. F, işte U, K, S gibi. Yani burada biraz daha karışık, karışık olarak yazılmış. Yani harfleri genel anlamda e, bu şekilde tanıtabiliriz. Tabii harflerin e, işte başta, ortada ve e, sondaki yazılışlarında e, bir iki slide önce zaten mevcuttu. Tabii her harf e, diğeriyle birleşmeyebiliyor. Elif gibi. Elif işte asli nedir? Bu, bunun en sonunda belki şu şekilde mesela kaf harfini yapacak olursak mesela başta ve ortada birleşmez elif harfi. Şurada kaf olarak düşünün. Ka gibi veya ba gibi. Mesela şurayı şu şekilde düzenleyecek olursak ba gibi. Mesela ba gibi. Ama elif e, ortada da e, başta da e, ne yapılmaz? E, bir harfle birleşmez arkadaşlar. Bunu bir şekilde bilmemiz herhalde yeterlidir.